Selam arkadaşlar, karşınızda yepyeni bir video ile beraberim. Bugünkü videomuzun konusu doğada su nasıl arıtılır? Daha önce kumla, kömürle bir video göstermiştim. Şimdiki videomuz e, farklı bir su arıtma şekli. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pis bir suyu şöyle plastik bir kaba yerleştirdik. Oradan bir bez gibi bir şey bağladık. Boş bir kaba akacak. Burada orta halde temizlenecek. Oradan da bu cam kavanozun içine gelecek. Sonra da tertemiz su olarak içebileceğiz. Ama biraz süreceği için az videoyu durduruyorum. Birazdan tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saatten fazla bir süredir bekliyorum. Gördüğünüz gibi pis su, orta ve tertemiz su işlem başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar. Şimdi de tadım zamanı. Evet arkadaşlar, arıttığımız suyu şimdi deniyoruz. Gayet başarılı. Arkadaşlar, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.